Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle CSGO Empire'ın yeni oyun modunu deniyoruz. Şahsen bir 2 dolarlık bir item atayım bir bakayım dedim. Yeni oyun modu nasılmış diye tamamen merak ettiğimden ötürü. Twitter'ına gördüm. Daha önceden çıkmış da uzun süreden beri siteye girmiyordum. Bir bakayım dedim. Bu arada CSGO Empire'da kodumuz olan buraya gelip tuzlu su yazarsanız size bu kasadan açma şansı veriyor ve bu kasanın içerisinde Dragonlara kadar gidebiliyorsunuz ama Dragonların çok kazanma ihtimaliniz olduğunu düşünmüyorum ama ben Neo Noir çıkaran arkadaşım oldu. O yüzden gene de bir şansınızı deneyebilirsiniz. Ben çok bir şey kazanmıyorum ama belki siz kazanırsınız. Onun dışında Rollbit, EasyRage ve CSGO Skins'e de aynı kodum olan tuzlu suyu kullanabilirsiniz. Onun dışında basitçe mantığını anlatayım abi bir tane test run'ıyla. Ondan sonra da bir el 2 dolarla oynayacağız. Şimdi burada vurmamız gereken şeyler var. Bunları nasıl vurduğumuz önemli değil kesinlikle ve burada kırdığımız kutu kadar puan alıyoruz. Bu kutuyu gelip kırarsak 5, bu kutuyu gelip kırarsak 5, bunu 10, bunu 10, 70, 50, 500, 500, 150 bin. Yok öyle bir 150 bin. Kırıyoruz. Aynı pair'ler geldiği zaman kırılıyor basitçe. Mesela ben burada 2 tane kırdım. Bir dakika. Bunun sesi bir tık fazla kalmış. Bunun sesini bir tık düşürelim. Şimdi şu ana kadar aynı gelmedi. İlerleyemiyoruz. Bir tane aynı geldi. Gitti ve bunlar bize ekstradan bir kutu olarak gelecek. Gördüğünüz üzere 2 gitti. 2 kutu geldi. Bir iki daha gitti. Bir iki kutu daha gelecektir şimdi. Bunu kırdığımız anda geldi. Bir tane daha gitti. Bu çıktı şimdi. Ondan sonra Russian geliyor abi. Bu Russian'lar özel joker oluyor. Mesela son bir yerde takıldınız ancak pair'iniz yok. O pair'ı bu tamamlayabiliyor. Yavaş yavaş kırıyoruz. Gaben'lar geldi. Gaben'lar birbirini götürdü. Chicken var. Bir tane daha chicken geldi. İlerledik. Mesela biz şu anda 5 doları %100 bir şekilde aldık. Çünkü jokerimiz var her türlü. Buradan chicken gelmezse jokerimiz kullanılacak. Gördüğünüz üzere burada jokerimizi... Ana! %100 almıyormuşuz demek ki. Baitlendik. Göz göre göre scamlendik. Neyse hadi bunu parayla da deneyelim. Kısa bir video olacak. Sadece game modu denemek amaçlı bir video olacak. Bu arada yakın bir zamanda CSGO Empire'ın bu trader bende gördüğünüz üzere yukarıda your account is registered as a trader yazıyor. Bu trader'ı nasıl alabilirsiniz? Alabilir misiniz? Onu göstereceğim. Daha doğrusu alabiliyorsunuz tabii ki de nasıl alındığını onu anlatacağım ve avantajları ve dezavantajları konusuna değineceğim. Neyse daha fazla uzatmadan geçelim şurayı.
Ve 2 dolarımızı kaç dolar yapabiliyormuşuz? Haydi 2 dolarımızı 20 dolar yapalım. Yok, 20 bin dolar yapalım. Haydi let's go abi. Bir kırdım. Chicken, Gaben, CT. Gaben'lar birbirini götürdü. CT'ler birbirini götürdü. Bir CT daha geldi. Bir tane de Chicken geldi. Okey. CT'ler gene birbirini götürdü. Küçük yumurcak geldi. O hi diyen kardeşim geldi. Yumurcak geldi. O hi'ler birbirini götürdü. Gaben var. Gaben'lar birbirini götürdü gene. Chicken geldi. Oo, scamlendik arkadaşlar. Bok gibi oyun moduymuş bu arada. Rulette girseydim ben 5 dolar yapardım bunu. Bak direkt şu anda kalan parayı hemen atıyorum. Hemen 5 dolar yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız abi? Scam game mode söyleyeyim yani. Denemeyin abi. Ruletle match betting ya da coin flip atın ya. Net söyleyeyim, böyle 5000 10.000 dolarım olsa her seferinde match betting'e girerim. Scamlendik arkadaşlar. 51 CT 40 Empire 46 şey T. Bu arada size basit bir şey daha söyleyeyim hazır videodayken. Empire'ın klasik şeyi coin flip pattern'ı 2 CT 2 T 2 CT 2 T ya da 2 T 2 CT. Aynı hani ikişerli ikişerli gitmekten daha çok hoşlanıyor. O yüzden mesela eğer şöyle görürseniz bu tarz pozisyonlarda, bundan daha öncesi olmamış da mesela 2 CT 2 T geldi. Bu ne ya? Gene boş boş train'i koyuyorlar, sinir oldum. Neyse abi, izlediğiniz için teşekkür ediyorum bugünlük. Kısa bir video oldu. Böyle çerez tadında boş bir video olsun diye attım. Normalde çok boş videoyu atmaktan hoşlanmam da 500 aboneye az kaldığı için bir yandan önce çekiliş yapmak istiyorum. Çünkü çekiliş itemini bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere ben vermedim. Hakan abi gönderdi. O yüzden ona da ayıp olmasın. Bir an önce 500 abone olabilirsek çok ama çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yüksek ihtimalle bu videoyu yarın görürsünüz. 5'inde göreceksiniz de bu kadar geç saatte atmam herhalde çünkü yatacağım birazdan. Haydi görüşürüz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Promo kodum olan tuzlu suyu aşağıdaki sitelerde kullanmayı unutmayın. Aynı zamanda Twitch kanalım da var. Twitch ve Discord kanalıma da açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.